Sesimizin duyduğu her yer. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ey Aksa!
Tekbir!
Tekbir! İsrail'le ticaret ihanettir, ihanet!
İsrail'le ticaret ihanettir, ihanet!
İHA'lar, SİHA'lar, hainlere ordular!
İHA'lar, SİHA'lar, hainlere ordular!
İHA'lar, SİHA'lar, hainlere ordular!
İHA'lar, SİHA'lar, hainlere ordular! Birleşsin İsrail'i yok etsin! Ordular birleşsin, İsrail'i yok etsin!
Allahu Ekber kebira!
Allahu Ekber kebira!
Velhamdülillahi kesira!
Velhamdülillahi kesira!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Kafirlerin duası!
Kafirlerin duası!
Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. İşte burası kafirlerin yuvası. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! İsrail'le ticaret ihanettir, ihanet! İsrail'le ticaret ihanettir, ihanet! İsrail'le ticaret.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bizler kınadık, sizler de kınadınız. Bizler tweet attık, sizler de tweet attınız. Bizler miting yaptık, sizler de miting yaptınız. Artık yeter, söz bitti, kelimeler tükendi, bıçak kemiğe dayandı, bıçak kemiği paramparça etti.
Tekbir! Tekbir! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye!
Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye!
Çocukların ve annelerin feryatlarını dinlemek, ciğeri yanan babaların kalplerini soğutacak, kardeşlerimize yönelik bu işgal ve soykırıma son verecek ve katil Netanyahu'ya haddini bildirecek somut bir adım atmadınız. Bizler kınadık, sizler de kınadınız. Bizler tweet attık, sizler de tweet attınız. Bizler miting yaptık, sizler de miting yaptınız. Artık yeter, söz bitti, kelimeler tükendi, bıçak kemiğe dayandı, bıçak kemiği paramparça etti.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye!
Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye!
Aksa'ya, Mehmet'i Gazze'ye.
Biz buradan Ankara'dan, Türkiye'nin başkentinden Ebu Ubeyde'ye bir selam vereceğiz şimdi. Ey Allah'ın aslanı Ebu Ubeyde!
Ey Allah'ın aslanı Ebu Ubeyde!
Sana selam olsun!
Sana selam olsun!
Senin gibi yiğitlere selam olsun!
Senin gibi yiğitlere selam olsun!
22 aydır pes etmeyen yiğitlere selam olsun!
22 aydır pes etmeyen yiğitlere selam olsun!
Siyonistlerin karşısında İslam'ı aziz kılan yiğitlere selam olsun!
Siyonistlerin karşısında İslam'ı aziz kılan yiğitlere selam olsun!
Biz asla seninle hasım olmayacağız.
Biz asla seninle hasım olmayacağız.
Allah bize hayat verdikçe,
Allah bize hayat verdikçe, nefes verdikçe,
nefes verdikçe, biz sizin yanınızda olacağız.
Biz sizin yanınızda olacağız.
Bütün güç sahiplerine,
bütün güç sahiplerine, mülk sahiplerine,
mülk sahiplerine, iktidar sahiplerine,
iktidar sahiplerine,
yanlış yerde durmayın.
Yanlış yerde durmayın.
Sizin yeriniz, Ebu Ubeyde'nin yanıdır.
sizin yeriniz Ebu Ubeyde'nin yanıdır.
Sayın Erdoğan, burada şu anda yüz binler belki sadece ve sadece size muhatap olmak için geldi. Ben de size nasihat alırsınız ümidiyle, size nasihatı duyarsınız ümidiyle, Hakka yönelirsiniz ümidiyle Resulullah Efendimizin bir hadisini paylaşmak istiyorum. Men e'ane ala katli mu'minin bi şatri kelimetin lekiyallaha yevmel kıyameti mektubun ala ayneyhi ayisun min rahmetillah. Kim bir müminin öldürülmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağladıysa o kişi kıyamet gününde Allah'ın rahmetinden mahrumdur olarak çıkacak. Biz de sana buradan hatırlatıyor ve sesleniyoruz. Siz Gazze'yi sahipsiz bıraktınız. Allah da sizi rahmetinden mahrum bırakacaktır.
Tekbir! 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 La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Muhammed Resulullah!
Muhammed Resulullah!
Beştepe'de bugün
O katil, kahpe, Yahudi varlığının Cumhurbaşkanını Herzog'u üstün protokolle ağırladığınız ama milletin sarayından milleti engellediğiniz o sarayda yaptığınız bir kabine toplantısının ardından basın açıklamanızda şu sözlerinizi size hatırlatmaya geldik. Şunu söylemiştiniz o gün: Gazze'de bir avuç sivil karşısında yüreği titreyen, dizlerinin bağı çözülen İsrail'in gerçek bir güç karşısında, gerçek bir ordu karşısında paramparça olacağı muhakkaktır. Ey Erdoğan! Bizim ordumuz gerçek bir ordu değil mi? Sizin gücünüz gerçek bir güç değil mi? Ey Erdoğan! Sizler hemen buradan birkaç yüz metre ileride, arkamda şu genel merkez binasında seçim öncesinde ve sonrasında yaptığınız birçok konuşmada Gazze kazanacak diyordunuz. Siz kazandınız ama Gazze kaybetti.
Yıllardır devam eden bu zulme karşı seslerimizi duyurmaya gayret ediyoruz. Gördük ki çabalarımız yok sayılıyor. Bölge yönetimleri bu tavırlarını sürdürdükçe bu zulmün sonu gelmeyecek. Hep birlikte söz söylemenin vaktinin geçtiğini, harekete geçme vakti geldiğini anlamamız gerekiyor. Artık bir karar vermek lazım. Bir gönülde iki sevda olmaz. Ya mazlumların yanında yer alırsınız, ya zalimlerin yanında.
Hayfa limanından her gün Siyonist işgalci Yahudilere günlük meyveler, sebzeler giderken benim kardeşlerim, bizim evlatlarımız yaralarının içerisinde, çadırların içerisinde, ateş çukurlarının içerisinde Buruç suresini yaşıyorlar. Kutile ashabul uhdud.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.